Merhaba çok sevgili YouTube. Yapmış olduğumuz bu başarım serisine devam ediyoruz. Biliyorum çok uzun sürdü, beklettim, ara verdim ama sizi daha fazla bekletmek istemiyorum. Öncelikle Akışkan Nova kullanırken Rilai'yi yenmemizi istiyor. Bu Rilai'yi daha kolay alabilmek için takımımı değiştirdim.
あら、曲 が終 わるまで待てないよ。
Jin çok işe yarıyor. Çünkü bu kitle kontrol özellikle karakterler. Şimdi gördüğünüz gibi bakın. Özellikle güçlü bir Jin'iniz varsa Rilai'ye çok güzel hasar verebilirsiniz. Bir de Zhongli'niz varsa zaten çok daha kolay yani işiniz. Ben bir de Yoimi'yi aldım yani hani
君の敗北を曲にしてあげるよ。
Zhongli'nin kalkanını ne ara parçaladım. Neyse zaten diğer karakterleri boşa almadım. Sen gel bakayım şöyle. Sen mi öldürdün beni? Gel. Gel şöyle.
意のままに。
Rylai ile savaşmak zevkli ya. Ta ki ölene kadar. Hı.
アイスフロスト。
Ha dur. Bir dakika. Şeyi bıraktı akışı. Şimdi bir daha o moda girmesi lazım. O moddayken yenmemiz lazım. Hadi şu akış şeyine geçer misin artık lütfen?
リズムが。
İşte bu. Sırada Rilai var. Rilai'yi tam burada bulabilirsiniz. Gerçekten zor. Hatta en zoru bu diyebilirim. Çünkü sadece öldürmeniz yetmiyor maalesef.
出ないのよ。
Onun bütün bu top saldırılarından kaçmanız lazım. Yani bu akış durumu. Mümkünse böyle en hasar veren en DPS karakterinizi alın.
アイスフロスト。アイスエッジ。
Şimdi 2 saat saldıracak böyle. 2 saat bir şey inecek.
僕をたたえよ。
Heh. Yine başladık. Hadi bakalım. Yani bu kaçıncı deneyişim bilmiyorum açıkçası. Muhtemelen 8. denemem olabilir.
Şöyle bir dondurayım da zaman kazanayım bari.
知識を
Nasılsa kitle kontrolüne etkileniyor.
つなぎまし。世界を熱狂の渦に。
権限。
君の敗北を曲にしてあげ
Bak. Ya sen onu ne ara attın ya?
アイス
Al işte.
アイスエッジ。
Ben de böyle oynarım. Hadi bakalım. Nereye gitti ya? Al işte. Yine akış durumuna geçti. 2 saat böyle bomba inecek kafama.
いざ。岩山八九。いざ。天道ここにあり。
Şöyle biraz zaman kazanayım.
はびこかじゃ
却下す。いや、月のように永遠な権限よ。
難攻不落。
歌え、僕の名のもとにお披露目だ。
Bak yine akışa girdi.
アイスフロスト。
Ha, şimdi dur. Şimdi dur.
剣女盤石。
Akış durumuna geçmesi lazım.
意のままに。アイスフロスト。アイスエッジ。
Şu an değil. Henüz değil. Hadi.
君に捧げよ
Hadi geç artık şu duruma. Hah. Şimdi oldu. Hadi.
Hadi az kaldı. İşte bu. İşte bu. Başardık arkadaşlar. Bence oyundaki en zor achievement'lardan birisi bu. Gerçekten. Gerçekten öyle. Yani bunun birinci kademesini almak bile bir mesele yani. Evet arkadaşlar, şimdi de bakır kilit yapacağız. Bunu oynarken de zaten ilk defa öldürüyorsunuz, onu biliyorsunuz. Bir de ayrıca 3 defa bunun çekirdeğini yok etmeniz gerekiyor. Bunun için zaten nişancı önemli. Şimdi çekirdeğini çıkar da. Hah. Şöyle bir. Bunu 3 defa yapmamız lazım. Güzel, güzel. Ve 3. Tamam. Artık yok edebiliriz. Gel bakalım şöyle babacığına.
Babacığına.
周りを見張っててくれ。
Güzel. Ve şimdi de Bronze Lock'ın son fazına geçiyoruz. Yani 3. achievement'ına. Şöyle bir takım yaptım. Yani eminim daha kolay takımlar vardır. Şimdi bunu yok etmeden önce
はい、チーズ。
toplamda tam 4 farklı elemente direnç alması gerekiyor. Bu achievement'ı alabilmek için.
あまり遠く に行くなよ。
Mesela şu anda suya karşı direnç kazandı. Aynen. Sabırla bekleyeceğim. Şimdi aero saldırıyorum ya. Heh. Şimdi aero söyleyemedim. Aero'ya karşı, yani işte havaya karşı dirençli oldu.
先生お願 いします。
Şimdi şöyle yapayım.
よっ。
Biraz da buzla saldırayım.
それ。
Buza karşı direnç kazansın.
はあ。
Hı, güzel.
せいと。
Şimdi bir de elektrikle saldırayım.
周りを見張っ ててくれ。
Elektriğe karşı da.
世界を熱狂の渦に。
先に。
Aman yarabbi.
いや、
Heh, güzel. İstediğim sonunda oldu. Artık yok etmemizin önünde hiçbir engel kalmadı.
Bu 4 farklı elemente karşı da direnç kazandı. Artık tamam. Bu kadar. Sadece bu. Ben zor bir takım yaptım bu arada. Yani siz aslında 4 tane katalizör alsanız böyle bol elementli vuran daha kolay yaparsınız. Ben zor yoldan yapıyorum aslında. Onu da söyleyeyim.
ロックオン。今だ。
周りを見
Çaska ile oynamayı seviyorum çünkü.
先生お願いします。
風が立つぞ。
Ve işte bu kadar. Ve evet, tam bu noktada Tupayo var. Bunu zaten bir kez yeniyorsunuz. O kesin. İkincide de hiçbir karakterinizin düşmeden bunu bitirmiş olmanız gerekiyor. Yani hiçbir karakteriniz bir kez bile yıkılmayacak. Dur dur. Salak gibi ateş karakteriyle giriyorum ya. Tupayo zaten ateş yani. Hatta bunu garantiye almak için şöyle yapayım. Arkadaşlar küçük bir takım değişikliği yaptıktan sonra devam ediyoruz.
世界の恵みの渦に僕をたたえよ。我が名はドアクシン君なり。
Her şeyi atacağım böyle elimdeki. Yani konspire olduğu için zaten Zhongli ama beni çok da etkilemiyor. Ama kalkanım gitti. Bu etkiler.
天道、ここにあり。
Şu kalkandan etkileniyor mu? Aynen etkileniyor. Güzel. Bir de çiçeği aldım. Hem buz yani. Hem de iyileştirmesi var. Bu ilkinde bir şey olmuyor da. Abi kafa attım ya. <laughs> Tupayo'yu kafa attım. İkincisinde çok hasar veriyoruz.
僕を。
消え失せろ。
剣女盤石。
Çaçam.
天理チョーク。
Ya kalkan olmasa neler olurdu düşünemiyorum şu an. Hı. Sonra şöyle tam rüzgara giriyoruz ve pat. Ya oyunun en zorlu bossları yani bunlar. Boru değil. Ve evet. Bir kademe daha ilerlemiş olduk. Hemen şuradan şöyle yukarı gidiyoruz ve burası.
風が立つぞ。
Aynen.
Ve şimdi de Tupayo'nun üçüncüsüne geldik. Bunun için de Tupayo'yu havada yenmemiz gerekiyor. Bu arada Tupayo'yu yenmek için, yani daha kolay yenebilmek için su takımı oluşturmanızı tavsiye ederim.
我 が 義 侠心は鉄 物に も恥じない。
Çünkü Tupayo ateş yani. O yüzden su takımı oluşturmanız her türlü daha mantıklı olacaktır. Yani Neuvillette alabilirsiniz. Hani Tartaglia olur, Neuvillette olur. Su DPS'leri alabilirsiniz. Tavsiye ederim. Ya ben böyle eğlenceli olsun diye yani Chasca ile oynuyorum.
僕を
Ve su takımı alıyorum ki şöyle.
全
Hani hep su mermileri vursun diye.
飛ぶか。
Yoksa belli bir şeyim yok aklımda.
撃て。ノックオン。
Aynen. Full su mermisi. Oh mis. Ya Tupayo'yu yenmek zaten çok da zor değil yani. Böyle Chasca gibi hareketli bir karakteriniz varsa ki Neuvillette bile hareket ediyor yani.
ノックオン。
Hı.
タイウルコ
Ya bunda dikkat etmeniz gereken tek şey işte en son bir havalanıyor ya. Şimdi değil bu arada.
ノックオン。
Of abi görüntü çok güzel değil mi bu arada ya? Böyle havadan havadan sıkıyoruz. Çok estetik.
行け。戦いたければ
Oha Tupayo, oha oha. Oha yani.
光り輝くがいい。お披露目だ。
雨描きがたし。
ふわふわ。
Nasıl kaçtım ama.
撃て。ノックオン。ノックオン。
Bu arada şunları yaparken o kadar çok öldüm ki. Niye bilmiyorum. Rahatlıktan herhalde. Neyse. Hiç öyle kendimi kasmadım yani nedense.
僕の名はもとぎ。
歌よ錦と。
Ha. Şimdi havaya çıktı ya. Ben zaten şimdi yapacağım da. Hı, şöyle. Dur abi. Yok yok. Hiç staminam yoktur. Hah, şimdi.
速攻で決める。
Ya hay senin ben. Tamam lan, Chasca ile oynamayacağım. Oldu mu? Hadi bakayım. Chasca ile oynamıyorum. Var mı bir diyeceğim? Böyle bekleyeceğiz yani. Beyefendinin keyfini bekleyeceğiz. Hatta şöyle biraz sinir edeyim.
夢中じゃね。
2 hours later.
Şu an bunun keyfini bekliyoruz ha. Başka bir şey değil. Heh. Hadi ya.
Abi dur. Hayır dur. Dur. İşte bu. <laughs> Oğlum benim her işim egzantrik olmak zorunda mı lan? İlkinde yapamadım, ikincisinde yaptım. Çok... Bu ne lan yani? Her işim heyecanlı, her işim pürüzlü. Ve evet, tekrardan herkese selam. Gördüğünüz gibi. İkinci partide bütün hepsini yapmayı başardık. Gerçekten hiç kolay olmadı yani. Özellikle Rilai bu arada hiç kolay olmadı. Arkadaşlar bu bizim eserimiz işte. Bu bizim başarımız. Oyundaki en zor başarımlardan biri. Ve bence de havalı gözüküyor yani. Ben hatırlıyorum. Şu kayalar başta o kadar kanser duruyordu ki yani. O kadar kanser duruyordu ki. Öyle böyle değil. Ve oyuna sinir olmuştum ben bayağı. Ama şimdi görüyorum ki artık ben o eski ben değilim.
Eski ben değilim.
Bugüne kadar yaptığım başarımlara bak abi. 4 yıllık hesapta biriken başarımlara bak. Tabii çoğu karakter şeysi de. Evet. Bunlar da daha alamadıklarım. Ama alacağım. Zamanı gelir. Öyleyse tekrardan kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.
Başka seçeneğim yok mu? İşim yok, param da yok. Şu an iş arıyorum. Ne yapabileceğimi bilmiyorum ama her şeyi yaparım.
Yorumlarda da istediğiniz bir content olursa belirtmeyi unutmayın.